Hanımlar beyler, Planet Zoo'nun yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Hemen başta söyleyeyim, hastalığım devam ediyor. Sesim böyle bir acayip gelebilir. Bunun için şimdiden kusura bakmayın efendim. Evet, nesli tükenen hayvanlar yapmıştık sandbox moduna gelip. E, bu da hoşunuza gitmiş gördüğüm kadarıyla. Bugün e, şöyle bir şey yapacağız. Nesli tükenen hayvanlardan devam ediyoruz. Bu arada burası ne güzel olmuş lan. Ne zamandır girmiyorum ha videoyu yaptığımdan beri. Allah. Şu pis harekete bak. Ne yapıyorsun oğlum buraya ya? Ayıptır milletin önünde. Bunların yatacakları... Tamam abi kızma. Bunların yatacak alanları çok güzel olmuş ha bu arada. Baksanıza dama yaptık ya. Orası çok tatlı. İnsanlar da gelmiş bakıyorlar arkadaşlar bakın. Şimdi hayvan ticareti kısmından aldım. Smilodon dediği ya buz devrindeki Diego arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz Diego yani. Bakın buraya Smilodon diye yazalım. Şöyle şu uzun sivri dişleri olan vahşi doğada soyu tükenmiş olarak gösteriyor zaten. Bugün bundan yapacağız. Çöl, ılıman, savane ve tayga diyor. Genellikle çöl, savane ve taygayı kullanacağız. Bunun habitatını hemen şöyle yan tarafa yapalım. Şuraya bitişik olsun istediğim için yine ben burayı aşağıya doğru oyacağım. Tehlikeli hayvan çünkü. Hani e, demirlerden tırmanıp kaçabilir. Onu engellemek için ben burayı yine oyuyorum arkadaşlar içeriye doğru. Habitatı yapmaya başlıyoruz. Şimdi şöyle orada taş varmış zaten. Ama buraya sıfır olmuyor değil mi o? Hmm. Arada bir yer kalacak. Olsun, orayı taşla kapatırız. Sıkıntı yok, tamam. Şöyle şöyle ben burayı sıfır bir şekilde oymaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle. Oraları düzeltiriz daha sonra. Evet, yüz elli metrekare alan istiyormuş. Şurayı böyle birazcık şekil verirsem sanırım güzel olacak. Şimdi ben bunların evini böyle aşağıya doğru yapmak istiyorum arkadaşlar. Başarabilir miyiz bilmiyorum. Böyle hani e, yatakları, yani yatacakları yer böyle yerin altında olsun istiyorum. Hani mesela şöyle bak, şöyle şöyle, tamam mı? Burayı da düzleştirip üstüne dağ yaparsak of, böyle bir mağaradan çıkıyorlarmış gibi görünüm verebiliriz. Okey, burası böyle kalsın artık. Arazi düzleştirmeyi şöyle birazcık halledebiliriz. Bakın şöyle. Oradan çıkmasınlar tabii de. Hatta şöyle yaparsak biraz daha güzel olur gibime geliyor. Çok da böyle simetrik olmasın arkadaşlar. Bakın şuralar şöyle. Şuraları düzleştiriyorum. O hani keskin kenarlar görüntüsü böylece gidiyor. Şöyle şöyle. Yine buralara dediğim gibi böyle her zaman yaptığımız gibi daha doğrusu taş döşeyebiliriz. Şuranın zeminini nasıl yaparız? Heh. Ha, şöyle olsun işte bak, dümdüz oldu, gördün mü? Bak oradan hayvanlar aşağıya doğru yürüyebilirler böylece. Hatta şurayı biraz daha oyayım. Evet, şöyle geriye aldım. Şöyle burayı biraz daha yuva gibi yapalım. Tamam mı? Şöyle. E, zemini de zaten düz oldu.
Şöyle düzleştirelim. Buranın üzerini taşlarla kapatırsak sanırım oradan rahatça yatıp uyuyabilecekleri bir mekan haline getirebiliriz. Evet, oradan çıkacaklar, buraya gelip buralarda gezecekler arkadaşlar. Burası da şey olur. Bizim çalışanların ineceği mekan olur. Olmaz mı? Kendiliğinden böyle otomatik bir mekan yapmış gibi olduk hanımlar beyler. Taşları şöyle yapsam aslında çok da böyle hani çöle ve savanaya uygun gibi geliyor bana. Şöyle hızlı hızlı buralara bırakıyorum abicim şöyle taşları. Yine şekilsiz şekilsiz tabii ki. Hiç önemli değil simetrik olup olmaması. Hatta simetrik olmaması bizim için çok daha güzel olur. Şöyle koyalım. Şöyle yamultalım birazcık. Aa, oyun bu arada aktifmiş. Oyunu durduralım arkadaşlar. Şöyle, okey. Şimdi bunları kopyalayacağız, tamam mı? Bunu kopyaladık abicim. Şöyle ters çevirdik. Birazcık aynı görüntü olmasın diye. Şöyle şuralara şöyle şöyle koydum, tamam mı? Yan duvarları da aynı şekilde yapalım. Şöyle. Hatta burası boş kalsın. Tamam mı? O arada bir yer boş kalsın öyle küçücük. Şöyle yaptım. Bak oralar da mağara gibi oluyor bu arada. Oraya da girebilirler. Aa bak evlerinin üstü bile şu anda hazır gibi. Şöylece gördünüz mü? Ama orayı tabii daha güzel bir şekilde ben kendim ayarlayacağım arkadaşlar. O şekilde bırakmayacağım. Okey. Şimdi bak şunları biraz daha havaya kaldır ve üstünü kapatmaya çalış. Bunları buradan al. Şunları iptal edelim. Tamam. Bunları da iptal edelim. Okey. Şimdi bunları bana geri ver. Şöyle getir abicim. Heh. Buraya bir mağara yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bıraktım. Bu arkadaşı da buradan al. Şöyle getir şuraya koy. Güzel. Üst tarafını da kapatabilmemiz için hatta bunları tekrar kopyalayabiliriz bile, bakın şöyle. Şöyle hatta şöyle çevirelim. Ve buraya bir tane koyuyorum. Şöyle. Okey. Buralar kapalı kalsın. Sağını solunu ağaçlarla kapatabiliriz en son bitirdikten sonra. Şu orta kısmı da şöyle kapatacağım. Hatta üzerine şöyle bir tane uzun kaya koyacağım arkadaşlar. Hatta bir tane de şöyle koyacağım. Bir tane de şöyle koyacağım. Bir bakalım mı nasıl oldu? Şurada bir açıklık kalmış, dur. Buraya bir tane büyük taş koyabilir miyim ya? Heh. Şöyle yığın gibi dursun. Evet, nasıl oldu? Bence tatlı görünüyor arkadaşlar onların mağarası. Şundan bir tane alıp şuraya koyarsam, evet, o deliği de kapatmış olduk böylece. Bir bakalım mı içeriye? Açıklık var mı? Açıklık yok. Bunlar burada takılır abicim. Bunlar burada yaşar. Tamam, güzel oldu. Evleri var ya, şahane oldu ha. Hem şunların hem de bunların evleri çok tatlı olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi biz buranın içini düzenleyeceğiz ama bakın buradaki yaşam alanında bizim o hayvanımız yok arkadaşlar. Çünkü biz onu hani nesli tükenmiş bir hayvan ya, modla geliyor. O yüzden ben burayı kaplan seçeceğim arkadaşlar. Bengal kaplanı seçeceğim. Çünkü hani sonuç olarak ikisi de Kaplan türü olduğu için sanırım uyumlu olur diye düşünüyorum. Öncelikle şu zenginleştirme işlerini yapalım. Şöyle birer tane kutu koyalım. Bunlarla kaplanlar oynuyorsa bu bizim Diego da bununla oynar diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Şunu yanlış koyduk. Bir tane geriye al. Şöyle çevir abicim. Heh, okey, böyle kalsın. Şöyle donmuş balık. Balık yemez mi abi bu? Yer bence. Kutu koyalım, oynasın. Şöylesi şeyler varmış. Bunlarla oynasınlar. Daha sonra bir tırmanma direği varmış. Buraya nasıl tırmanacak hiçbir fikrim yok. Bu neymiş abicim? Tırmanılabilir tomruk. Şöyle ortaya atıyorum abicim bunlardan. Ee, yemek yeri. Ha, bunlara tırmanma platformunu biz kendimiz de yapabiliriz. Okey, yaparız. Şundan varmış. Büyük yemek tepsisi iki tane koyuyorum arkadaşlar. Su koysak mı ya su yeri? Bunların suları olsun mu? Şuraya küçük bir sulu alan yapabiliriz ama. Hazır tırmanılacak platformlar var mı? Var. Aa bak çok iyi. Bir dakika. Şu ortaya koyayım, tamam mı? Buradan sağa sola umarım atlamaz bunlar abicim. Şunu alıyorum. Bak bunu aldım buradan. Şuraya koydum. Şunu da alacağım buradan. Şöyle. Buraya bir yere koyuyorum, tamam mı? Başka var mı yaşam alanında koyabileceğimiz? Yani kaplan şeyi koyuyoruz ama <laughs> ben olacağını düşünüyorum. Umarım olur arkadaşlar. Olmazsa çünkü bir tık üzer bizi o. Bak hatta şey yapalım. Ee, ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya bir tane yatak koyalım. Yukarıya bir yere. Bak şuraya koyalım. Gelsin buraya çıkarsa uyuyabilsin burada. Hatta bir tane de şuraya koyayım. Belki burada yatarsa insanlar gelip onları izleyebilir arkadaşlar. Ve asıl önemli şey burası tabii ki. Asıl önemli yer. Aa, şu büyükten koyalım aynen. Evet. Şöyle şöyle koyuyorum ama şu havada kaldı. Şöyle. Şöyle. Tamam mı? Buralarda yatacaklar. Şöyle indirelim. Okey. Ve bir tane de şuraya koyacağım. Tamam, buralarda yatarlar. Bence aslında çok da koymaya da gerek yok ya. Şöyle kalsın. Güzel. Orada onlar uyuyacaklar arkadaşlar. Su yeri yapsak mı yapmasak mı? Çok kararsız kaldım. Hmm. Şuradan gelen bir su yeri yapabiliriz. Minik bir gölet yapabiliriz oraya arkadaşlar. Şöyle. Şöylece yüzebilsinler orada. Tamam mı? Şöyle habitatın ortasına, hatta şu tırmanacakları yerin altına kadar geliyormuş. Ama şurası havada kaldı. Orayı da şöyle yapabiliriz. Yaşam alanı diyelim. O tırmanacak direk vardı az önce bir tane görmüştüm. Heh, bak tırmanılabilir tomruk diyor, gördün mü? Bak şöyle bir tane koyalım buraya. Okey, artık yere doğru duruyormuş gibi oldu.
Şimdi şuraya sıfır bunu çekelim. Şöyle biraz daha yakın çalışırsak daha güzel olacak. Şöyle. Şimdi bunu koymadan önce bir kere X'e basıyoruz. OK diyoruz ve bunu aşağıya indiriyoruz. OK. Artık platformumuz havada kalmış görüntüsünden kurtuldu. Buraya da su dolduralım arkadaşlar. Araziye gelelim. Şöyle su doldurdum. Bayağı derin suları oldu. Bunu da hemen her zaman olduğu gibi tabii ki azur seçeceğiz. Şöyle biraz şeffaf olsun. Birazcık baloncuk, birazcık da sis olsun arkadaşlar. Nasıl oldu rengi? Bence gayet güzel oldu. Yine her zaman olduğu gibi bunun kenarına taşlar koyacağım arkadaşlar. Hmm, neler koyabiliriz? Şöylesi taşlardan hani burayı kayalık yapabiliriz ama çok da yaparsak kaplanlardan tecrübeliyim. Buraya inemiyorlar arkadaşlar. O yüzden çok da yapmayalım. Şöyle minik minik kayalar yapalım. Hani buranın etrafını sanki minik çevreleyen kayalar varmış ama çok da fazla değillermiş, tamam mı? Şöylelermiş. Şöyle şöyle devam ediyorlarmış. Buraları eskiden hep kayaların olduğu bir mekan olarak düşünebiliriz. Okey, şöyle kalsın mesela. Daha fazla ellemeyeyim orayı, olur mu? Oradan artık su da içebilirler arkadaşlar. Şuralardan gelip gerekirse şuralarda saklanabilirler. Şimdi doğaya geldik. Tayga'yı iptal edelim. Savana ve çöl kalsın arkadaşlar. Yani bu hayvanların olduğu dönemde nasıl ağaçlar vardı <laughs> dünyamızda? Hiçbir fikrim yok ama oyun böyle bunların olduğunu gösteriyor. Bilmiyorum sevecekler mi? Şuraya mesela koydum. Sevmezlerse daha sonra iptal ederiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Mesela şundan sevecekler mi? Hiçbir fikrim yok. Bu tırmanma yerlerinin dibine bir tane koyabiliriz. Bak şu bitkilerden hoşlarına gider mi? Şöyle sağa sola birazcık gelişi güzel bırakalım. Burası biraz böyle otluk olsun. Hoşlarına gitmezse en son kaldırırız arkadaşlar buradan bunları. Sevmezse tekrar iptal ederiz. Sıkıntı yok. Bak bu ne abi? Saçma sapan bir ağaç ha. Şunu şuraya koyayım mı ya? Çok merak ettim. Hoşuna gidecek mi? Büyük ihtimal gitmeyecek hoşuna ama. Göreceğiz. Şuraya otlar çıkmış diye düşünebiliriz. Oraya saklanmasınlar. Şöyle. Şöyle şöyle. Hatta burada bile varmış. Şöyle ekranı biraz çevirelim. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle şöyle otlar varmış orada, tamam mı? Ha bak şu ağacı kaplanlar seviyormuş. Bu arkadaşlar sever mi? Bence severler ya. Evlerinin girişine koyayım hatta. Şöyle şurada kalsın. Onları koruyan bir ağaç. Hatta bir tane de burada daha yüksek ve kökleri çıkmış bir ağaç olsun. Bir tane daha ondan varmış, daha büyüğü. Ah, onu evlerin üzerine bile koyabiliriz. Şu kayaların üzerinden ağaç çıkmış olsun. Olmaz mı? Bence olur. Bir tane de şurada varmış. Şöyle indirelim ama aşağıya.
Okey. Tamam, orası öyle kalsın. Çok ellemeyeceğim. Yani yüz elli metrekare alan istiyorlarmış. Yeterli olur mu olmaz mı? Ya olur diye düşünüyorum ama. Ha, şunlardan bak mesela. Burayı şunlarla kaplayabiliriz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle yaparsam biraz daha güzel bir görüntüye kavuşacak burası. Aynen bak. Şimdi biraz daha gerçek, hani böyle savana bitki örtüsü yapmışız gibi oldu. Ne dersiniz? Evet evet oldu. Şöyle sadece burası böyleymiş, tamam mı? Evet. Şimdi buranın etrafını çevireceğiz. Çevirmeden önce hayvanımız ne istiyormuş ona bakalım. iki seviye direnç istiyormuş ve altı metre yükseklik istiyormuş ama e, biz burayı görünmez de çevirebiliriz yine. Çünkü çukurda yaptık. Şurayı arkadan şöyle çevirmemiz lazım. Çünkü buraya girecekler ya, girdikleri zaman hayvan kaçtı uyarısı verebilir. Sadece ön tarafı telle çevireceğim arkadaşlar. İnsanların izleyebileceği kısmı. Oraya da, oraya da artık güzel bir görünüm kazandırırız. Bence artık buradan itibaren tel olsun arkadaşlar. Şöyle buradan itibaren. Bak şöyle bir tuğla yapıyorum. Tamam mı? Eğer hani cam oluyorsa tuğlanın bir kısmı bu şekilde bırakacağım. Cam olmuyorsa bırakmayacağım bu şekilde. Şurayı birleştirebilecek miyiz? Heh, şöyle bir kapı koydum oraya. Okey. Tamamdır. Şimdi oradan yol geçirmemiz lazım. Şöyle yedi metre yollar geçiriyorum ben yine. Şöyle aynı şekilde burayı devam etsin. Buranın yolları da bu renk olsun arkadaşlar. Ne yaptık? Heh. Şimdi şuralara hep cam yapacağım arkadaşlar. Şuralara hep cam yapacağım. Şöyle seçtik ve cam yaptık. İnsanlar gelip buradan artık bizim kaplanlarımıza, nesli tükenmiş Diego'larımıza bakabilecek sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı çalışma alanı olarak işaretleyelim. Çalışma bölgesi dedik. Burada da bu sandbox'ta daha önce çalışma bölgesi atamamışız arkadaşlar hiçbir hayvana. Çünkü zaten iki tane koymuştuk. Evet, iki tane çalışma bölgesi atadım. Peki bunu da çalışma bölgesi bir olarak kalsın. Okey. Bu arkadaşlar artık çalışma bölgesi bir diyorum. Bütün işçilerim gelsin o bölgelerde çalışsın. Şöyle çalışma bölgesi bir, çalışma bölgesi bir. Evet, bunların hepsini çalışma bölgesi bir olarak atadım. Hayvan ticareti dedik. Depomuza geldik arkadaşlar ve bunları artık habitata taşı diyoruz. Herhangi bir hata var demiyor oyunumuz. Şimdi bunları bir getirsinler buraya. Tamam mı? Bitki örtüsünü, yani şu yerleri de ona göre ayarlayalım. Bu buradan gelip kaçar mı abicim? Bence kaçar. Bence kaçar. O yüzden bu duvarları yükseltelim ya. beş metre mi istiyordu? Kaç metre istiyordu?
üç, dört, öf. Kaç metre istiyordu ya? beş istemiyordu galiba. beş nokta doksan dört altı mı? Oğlum buradan nasıl kaçacak ki bu? Ben bunu tır- tırmanılmaz yaparım. Bir dakika, bu kadar da olmaz yani yükseklik. Tırmanılmaz yapılabiliyor mu bu? Heh, yapılabiliyor. O tarafa değil ve bu tarafa. Okey, tırmanılmaz yaptım arkadaşlar. Şimdi geldiler. Hadi şunlara bir bakalım tiplerine. Bir görelim bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Kutusu çok küçük ama. Öf. Oba, ne diyorsun? Şunun güzelliğine bakar mısın? İnanılmaz ürkütücü. Bu dişi miydi erkek miydi? O erkekmiş arkadaşlar. Bu da dişiymiş, kuyruğuna bak. Oğlum. Ne lan bu? Buz devrindeki Diego değil mi abicim? Resmen o. Çok tatlılar. Aha koşuyor. Tırmanacak galiba. Tırmanıyor arkadaşlar. Bu arada buraya her ay gelsinler. Bak hemen gelmeye başladı insanlar. Görüyor musun? Ee, her ay. Her ay ve her ay. Şimdi bunlar ne kadar memnun? Öv, şahane memnunlar. Uzun çim istiyorlar. Kum istiyorlar biraz. Şöyle bence de kum ister, istemeniz lazım. Bak bak çıkıyor bak. Oradan oraya atlayıp kaçacağım deme. Ha indi tamam. Aman diyeyim ha. Vallahi korkuttun beni. Hastalık keşfedildi dediği bu yeni aldığımız hayvanda hastalık vardı arkadaşlar. Yani hayvanat bahçesinde bir sıkıntı yok. Yeni aldığımız hayvan hasta olarak geldi buraya. Sert sığınağı görüyor musun? yüzde yüz. Oğlum bu yüzüyor lan. Bak o hasta olan hayvanı aldı götürüyor veteriner. Lan boğulacaksın hey. Çık oradan. Ne kadar nefes tutabiliyorsun? Sonra niye neslimiz tükendi? Suyun altında boğuluyorsunuz. O yüzden olabilir mi? Şuna bak. Abi saygılar abi. <laughs> Çok güzel yüzüyor oğlum. Bir de su istemeyen hayvanmış bu. Nasıl oluyorsa. <laughs> Kum ve birazcık kayalık. Şuraları kayalık yapalım. Şöyle. Buraları da kayalık yaptım. Şuraları da yapalım hatta kayalık. Okey başka. Biraz uzun çim istiyorlarmış ama. Hatta kısa çim istiyorlarmış oğlum. Aynen. Şu yatacakları yeri kısa çim yapıyorum arkadaşlar. Şuraları da yapalım. Şöyle. Ah öbürünü de aldı götürdü. Bak taşıyıcı var görüyor musun? Ah be. Bu iki hayvanda hastalık var arkadaşlar ya. Alıp götürmeseydi güzel olacaktı. Şuraları hep kumu yapacağım bu arada. Şöyle. Hasta hayvanı satın aldık o yüzden. Ya başka yoktu ki ama. Smilodon. Bir bakalım var mı? İki hayvanı da alıp götürdüler ya. Bak yenile bir listeyi. Başka gelmiş mi? Yenile. Yok abicim bak bunlar vardı. Bunları da biz aldık. Bir dakika yeni hayvan arayacağım. Habitatı yaptık, hayvanları aldı götürdüler abicim. Filtreleri sıfırla. Bak Smilodon.
Baksana çok kötü abi. Bak hepsi çok kötü özellikleri. İnanılmaz kötüler. Ya bağışıklığı falan. E hadi alalım ya şunu. Uzun ömürlü değilmiş. Bu biraz iyi diğerine göre. Bunu aldım. Bir tane de erkek alacağım. Erkek yok. Heh, bu var. Bunu aldım arkadaşlar. Bari bu ikisini getirsin koysunlar. O hasta olanları satarız. Gerçi onları tedavi edip geri getirirler buraya da. Bir hızlandıralım. Yenileri gelsin buraya. Ha bak getirdiler, gördün mü? Hasta olanı geri getirdiler bence. Bence bu o. Yeni aldığımız değil bence bu. Yaşam alanını ne kadar büyük yapmışız? yüz elli metrekare istiyormuş. <laughs> Ha ha. iki bin metrekare yapmışız. Bunlar çoğalsa da burası karışık olmaz arkadaşlar. Bakar mısınız şunun tipine? Nesli niye tükendi acaba bunları ya? Çok güzel hayvanlar. Aha çıkıyor. Lan ne oluyor? Yavaş çık. Orada yatıyor musun peki? Biz bunu yatarsın diye koymuştuk ama. Ha. Oğlum oraya saman koydum, sen nereye yatıyorsun? Ha samana yat, samana yat. İniyor aşağıya bak. Yaramaz ya. Acaba şu aradan şöyle bir mamutların buraya geçiş versek mi? Yok be oğlum, birbirlerini öldürürler. Ellemeyelim. Diğerini getirdin mi abicim? Ha getirdi bak. Ses duydum çünkü. Oh oh oh. Üç tane oldu. Tamam, o hastayı tedavi etmiş de getirmiş ya. O zaman böyle olsun. Nasıl olsa şey değil. Yaşam alanı. Aynen. Yani yeterli çünkü. Dışlandı mı? Aşırı nüfustan dolayı dışlandı. Ben bunları geri gönderiyorum arkadaşlar. Çok kalabalık diyor. Şimdi bu dişi. Bu. Bu da dişi. Yapma. Erkeğe mi gönderdik bu? Bu da dişi deme. Hah iyi erkekmiş bu, tamam. Şu dışlanan dişiyi gönder o zaman. Gerçi bu dışlanmamış da. Bu dışlanmamış ya, kalsın. Tamam, bunlar iyi böyle. Evet, şeyi de kullanıyorlar bu arada ha. Yaşam alanlarını gidip kullanıyorlar. Bak erkek olan bu. Sıkıntılı bir tipi var abicim. Baksana. İnanılmaz güzelmiş ama ya tipi. Bunu şöyle kamerayla takip et diyelim, dur. Şuna bak. Lan oğlum alma şunu ya. Alma, biz bakmak istiyoruz ona ya. Bırak hasta kalsın burada ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Tedavi etmeden getirme lan bir daha onu. Biz de bunu takip ederiz. Sen de bir yüzmeyi seviyorsun ha. Senin de böyle huyların var. Peki güzel oldu arkadaşlar mekan. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Diego'larımız artık mutlu mesut yaşıyor hanımlar, beyler. Atlayıp kaçacak mısın? Hayır. Sularını temizliyor.
Ve oraya yatıyor. Peki. Okey, o zaman burası bölüm sonu olsun sevgili arkadaşlar. Nesli tükenen hayvanlardan devam ettik. Bakalım ilerleyen bölümlerde hangi hayvanların mekanlarını yapacağız hanımlar beyler. Gitmeden önce birer beğeni göndererek beni desteklerseniz çok memnun olurum. Efendim teşekkür ederim izlediğiniz için. Şuranın kalabalığına bakın. Sonraki bölümlerde görüşelim olur mu? O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.